Zenginlerden biri bir üniversiteye yüklü miktarda bağış yapmış. Yaptığı bu bağıştan ötürü ona fahri doktorluk vermişler. Ancak eve geldiğinde karısı, "Sen doktor oldun, ben de istiyorum. Git bir bağış da benim için yap, bana da doktorluk al" demiş. "Yahu etme, eyleme, bak ya verirler ya vermezler" demiş adam. Adam yine gitmiş üniversiteye, rektörle görüşmeye başlamış. "Yahu ben doktor oldum, ancak benim karım da istiyor. Evde huzur kalmadı. Bir bağış daha yapsam ona da doktorluk alabilir miyiz?" "Tabii, neden olmasın" demiş rektör. Adam yine yüklü miktarda bağış yapmış üniversiteye. Karısı da doktor olmuş. Bir süre sonra karısı tekrar söylenmiş. "Bey, git bizim ata da doktorluk al. Sen doktor oldun, ben doktor oldum, hayvan komplekse girdi." "Yahu olur mu hanım, ata doktorluk verirler mi? Ama hayvan yemeden içmeden kesildi. Çabuk git ona da doktorluk al." "Vallahi ya olur ya olmaz. Ben bir gider rektörle görüşürüm" demiş adam. Adam yine üniversitede rektörle görüşüyor. "Rektör bey, ben doktor oldum, karım doktor oldu. Bizim at bunalım geçiriyor. Hayvan komplekse girdi. Bir bağış da onun için yapsam ona da doktorluk verir misiniz?" Rektör bir süre düşünmüş. "Tabii, neden olmasın. Şimdiye kadar ne eşeklere doktorluk verdik."